Çocuklarımıza daha iyi bir dünya inşa etme gayesiyle hazırlanarak Cumhurbaşkanlığı Genelgesiyle on yedi Nisan iki bin yirmi üç tarihinde yayınlanan Türkiye Çocuk Hakları Strateji Belgesi ve Eylem Planı iki bin yirmi üç iki bin yirmi sekiz çalışmaları tüm paydaşlarımızla eşgüdüm halinde devam ediyor. Çocuk Hakları Strateji Belgesi ve Eylem Planı kapsamında altı stratejik amaç, yirmi iki stratejik hedef ve yüz elli dokuz faaliyet bulunuyor. iki bin yirmi dört yılında da bakanlığımız koordinasyonunda sorumlu ve ilgili kurumların, sivil toplum kuruluşlarının ve tüm paydaşların katılımıyla birçok çalışmayı hayata geçirdik. Bu doğrultuda İzleme ve Değerlendirme Kurulu alt çalışma grup toplantıları yaparak işbirliğimizi güçlendirdik. Sorumlu kurum ve kuruluşlarca çocuk hakları ve katılımını güçlendirmek üzere on sekiz faaliyet gerçekleştirildi. Eğitimden sanata, medyadan sosyal desteklere kadar geniş bir yelpazede yürütülen çalışmalar sonucunda çocukların haklarını daha güçlü bir şekilde savunmaları sağlandı. Çocuk Dostu Adalet kapsamında on dokuz faaliyet hayata geçirildi. Bu faaliyetlerle adaletin herkes için erişilebilir olduğu bir sistemde çocukların hakları öne çıkarıldı. Aile ve çocuğa yönelik koruma ve destek hizmetleri başlığında düzenlenen seksen üç faaliyetle çocukların ihtiyaç duydukları eğitime, sağlığa ve sosyal desteğe ulaşarak daha güvenli bir geleceğe adım atmaları kolaylaştırıldı. Alternatif bakım hizmetleri stratejik amacı doğrultusunda on dört faaliyet yürütüldü. Bu faaliyetlerle çocukların yaşam standartlarını yükseltmek ve her birinin özel ihtiyaçlarına en etkili şekilde yanıt vermek hedeflendi. Her çocuğun güven içinde büyümesini sağlamak üzere çalışmalar kararlılıkla sürdürüldü. Afetlere karşı dirençli bir toplum inşa etmek için afet, kriz ve acil durumlardan etkilenen çocuklara yönelik hizmetler başlığında yirmi yedi faaliyet hayata geçirildi. Böylece çocukların afetlere ve kriz durumlarına karşı güvenli davranış becerileri kazanmaları sağlandı. Dijital dünyada bilinçli adımlar, güvenli yarınlar inancıyla çocuklarımızın teknolojiyi doğru kullanması ve dijital dünyada güçlü bireyler olarak yetişmesi için çalışmalar sürdürüldü. Bu kapsamda gerçekleştirilen yirmi bir faaliyetle bilgi teknolojilerine erişim ve güvenli internet kullanımı stratejik amacı güçlendirildi.
iki bin yirmi dört yılında Çocuk Hakları Strateji Belgesi ve Eylem Planı doğrultusunda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak çeyrek asırlık bir geleneğe imza attık. on sekiz yirmi Kasım iki bin yirmi dörtte yedi bölgede düzenlenen yirmi beşinci Ulusal Çocuk Forumu buluşmalarıyla çocuk katılımına yönelik çalışmalarımızın etkinliğini artırdık. İl çocuk komitelerimizce toplam yüz seksen bin yedi yüz kırk dört çocuk katılımlı olarak gerçekleştirilen üç bin beş yüz kırk beş etkinlikle çocukların sesini her yerde duyurmalarını sağladık. Bakanlık olarak aile odaklı hizmetlerimiz kapsamında iki bin yirmi dört yılında yüz yetmiş bin üç yüz on yedi çocuğu ailelerinin yanında sosyal ve ekonomik destek hizmetiyle güçlendirdik. Koruyucu aile hizmeti sunduğumuz çocuk sayısını on bin dört yüz otuza ulaştırdık. beş yüz seksen dokuz çocuğumuzu beş yüz yetmiş altı aile yanına yerleştirerek evlat edinme hizmetinden yararlanan toplam çocuk sayısını yirmi bin yüz yetmiş üçe yükselttik. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz sayılı kanun kapsamında iki bin yirmi dört yılında devlet korumasında bulunan bin dokuz yüz kırk beş hak sahibi gencimizi istihdam hakkından yararlandırarak kamu kurum ve kuruluşlarına yerleştirme işlemlerini yürüttük. Çocuklar Güvende ekipleri çalışmalarıyla yüz doksan sekiz bin dört yüz seksen altı çocuğun izlemesini yaptık. Öğretmenlerince risk altında olduğu değerlendirilen çocuklara yönelik okullara bugüne kadar yirmi yedi bin iki yüz doksan beş ziyaret gerçekleştirdik. Koruyucu ve destekleyici tedbir kapsamında toplam elli altı bin beş yüz yirmi dört sosyal hizmet müdahalesinde bulunduk. Çocuklara yönelik koruyucu ve önleyici hizmetler başlığında farkındalık çalışmalarına ağırlık verdik. Bilişim teknolojileri ve internetin bilinçli kullanımı eğitimleri, oyuncak ve kitap seçiminde ebeveyn rehberi hazırladık. Sosyal medya çalışma grubumuzla dijital ortamlarda karşılaşılabilecek riskleri önlemek üzere aralıksız taramalar gerçekleştirdik. Çocuk için Dost Uygulamalar Duy internet sitesiyle çocukların sağlıklı gelişimlerini destekleyici içerikleri ailelerle paylaştık. Türkiye Çocuk Hakları Strateji Belgesi ve Eylem Planı kapsamında iki bin yirmi dört yılında tüm paydaşlarımızla güç birliği yaparak yüz seksen iki faaliyetin başarıyla hayata geçirilmesini sağladık. Her çocuğun güvenle büyüdüğü bir dünya için attığımız her adımı geleceğe yapılan en değerli yatırım olarak görüyoruz. iki bin yirmi beş aile yılında da çalışmalarımızı tüm paydaşlarımızla işbirliği içinde sürdürmeye kararlıyız. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı.